Mahmut abartma.
Hiç abartmıyorum güzel gözlüm. Hayatıma girdiğin için o kadar şanslıyım ki. Her zaman her yerde yanındayım. Sen nasıl olmasını istersen. Vallahi.
Ne olursa olsun her zaman yanımda olacak mısın? Söz mü?
Söz tabii ki Beste. Söz.
O zaman Mahmut, benimle evlenir misin?
Vallahi mı diyorsun? Do- doğru mu duyuyorum ben?
Vallahi diyorum, benimle evlenir misin?
Allah! Allah!
Mahmut ne yapıyorsun?
Evleniyoruz lan!
Bağırma Mahmut.
Evleniyoruz!
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Evleniyoruz! Düğün var, düğün, düğün var! Evleniyoruz lan! Düğünün provasını yapıyorum güzel gözlüm ya.
Ya böyle prova mı olur Mahmut? Ya bırak, indir indir.
<laughs>